Kadın isterse gerçek olur. İstediğin bir tam kalbine.
Ben e, meslek hayatına e, konservatuarlıyım ben, yani oyunculuk eğitimi aldım. E, ve bizlerin hiç e, amacı şey değildi, ünlü olmak. Hani bir ünün peşinde gitmek değildi, o mesleği icra etmekti derdimiz. Sonra e, konservatuvarı bitirdikten sonra e, tabii ki ben tiyatro dışında televizyondan teklifler geldi. Yıl bin dokuz yüz doksan dört doksan beş, ben çok ufağım. Dediler ki Osman Seden sana başrol teklif ediyor. Takdir edersiniz ki havalar uçtum. Biz daha bayrak tutacağız diye düşünürken bir başrol geldi. Allah'ım dedim ya, ben çok çok müteşekkirim, çok şükür böyle o kadar mutluyum. İlk set günüm Maşukiye. Yalçın Dümer'le oynuyoruz. Osman Seden, Pirzola sahnesi çekiliyor. İşte ben zengin kız, o fakir oğlan, işte biliyorsunuz hepimizin seyrettiği diziyi çekiyoruz sonuç olarak. Ee, Maşukiye'de Vadi Restoran'a gittim, Kartepe'ye geldim. O zaman daha Kartepe yeni yeni e, oluşuyor, kuruluyor o dağ tarafı. Çok heyecan verici, herkes çok heyecanlı. Girdim ben, Allah'ım dedim herhalde bu dünyada cennet diye bize tasvir ettiğin yer burası dedim. Yani bir tasvirle karşılaşacaksak, bir görmeyle gelişecekse cennet, cennet, sen bize dedim Kartepe'yi, Maşukiye'yi verdin galiba dedim. Bir gün dedim, keşke burada bir evim olsa dedim. O kadar istedim ki, yeni öğrenciyiz, yeni mesleğe atılıyoruz. Ee, ama böyle hani içinizden akar ya, aradan iki yıl geçti. Ee, denizdeyiz, bizim yine oyuncularla oturuyoruz Gümüşlük'te. Şerif Sezer. Ya dedi, Maşukiye'deki evler de dedi, bir dedi yapılamadı dedi. Ben hemen kulak kabardım. İki yıl önce Maşukiye aşkım. Hangi evler onlar dedim. Sanatçı evleri dedi. İşte sanatçıların ismini saydı. Bir ev dedi havuza atılacak ki ucuza dedi. Daha yeni para biriktirmişim, yeni mezunum. Ham ama dedi. Kaç para dedim. O para dedi. Neyse ne. Ben, bende var o kadar biriktirdim dedim ama başka bir liram yok. Hani seneye dizi olacak da kazanacağız da evelallah deyip gireceğimiz bir iş yani. İyi ki de yapmışım, evelallah dedim. Bodrum'da görmediğim evi notere gidip aldım. Maşukiye aşkına bakar mısınız, Kartepe aşkına? Görmediğim evi aldım. Yıllarca da bu konuyla ilgili dalga geçildim. Yani insan görmeden nasıl ev alır? Ama aşk öyle bir şeydir ki biraz kör olma halidir, biraz inanma halidir. Bütün haller vardır. Ben Kartepe'ye, Maşukiye'ye ilk geldiğim gün aşık oldum. Ve sonra da uzun yıllar rahmetli babam o evi elleriyle yaptı.
Depremde buradaydım. Koşa koşa geldim. Allah bir daha böyle e, günler yaşatmasın. Kayıplarımıza Allah'tan rahmet dilerim. Ailelerine hala sabır dilerim. E, zor günler geçirdik ama e, çok güzel, çok sıcacık bir halkla ben karşı karşıya geldim. E, o yüzden cumartesi pazarı benim de pazarım. Pazar günleri pazarı benim de pazarım. Buraya geldiğimde hepinizle geziyorum, dolaşıyorum. Hal böyle olup buraya gelmem bu sefer e, şey olunca o kadar mutlu oldum ki ya dedim, hani memlekete gidiyormuşum gibi geldim. Şu an bir diziyle görüşüyorum ama daha kesinleşmedi. Ee, ama olacaktır. Ben oyuncuyum. Hani oyunculuk öyle bir meslek ki başladığınız olan ama hiçbir zaman noktası olmayan, ayakta durduğunuz her an mesleğinizi icra edebildiğiniz bir meslek. Dolayısıyla olacaktır. Hani bizde şey vardı, sahne tozunu yuttun mu inmezsin. Mürekkep yalamak da öyle bir şeymiş. Hani edebiyatla ilgilenmek de öyle bir şeymiş. Onu bir kere o tadı vardın mı, o kitap tadına herhalde devam eder gibi geliyor.